Merhaba arkadaşlar. Bizim bütün videolarımıza, yani YouTube sayfamızda videolarımız vardı biliyorsunuz. Bütün videolarımıza, seslendirme çalışmalarımıza artık sayfamızdan ulaşabilirsiniz. The English Central nokta com ya da fuat baskan nokta com'dan bütün videolara ücretsiz bir şekilde ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda burada kitaplarımız da, diğer online derslerimizde satışta gördüğünüz gibi buradan da bunları satın alabiliyorsunuz. Kitaplar, kitapların içeriğine buradan ulaşabilirsiniz. Örneğin hemen bir örnek vereyim size. Yeni çıkan Academic Reading Master kitabımıza örneğin buradan çok rahat bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Ama kitabımızda örneğin kitabın tanıtımını izlemek isterseniz tanıtımı aynı zamanda burada var arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Tanıtımına buradan ulaşabiliyorsunuz.
Ee,
Onun dışında e, örneğin P D F'sini incelemek isterseniz aynı zamanda burada P D F'si var ve yani, e, diyelim ki bir ünitenin P D F'si var. Buradan ulaşabiliyorsunuz bütün P D F'lere veya kitaplarla ilgili açıklamalara ulaşabiliyorsunuz. Hemen buradan, e, tekrar dönüyorum. Bakın ücretsiz P D F ders notlarımız var arkadaşlar. Bunlardan, e, elde edebilirsiniz, indirebilirsiniz, büyütebilirsiniz. Çok sayıda yüze yakın kısa kısa ders notu. Bunlara ulaşabiliyorsunuz. Kitaplarımızın seslendirme çalışmasına hemen burada Shadow, e, butonu var, tıklıyorsunuz. Bizim bütün kitaplarımızın seslendirmelerine buradan ulaşabiliyorsunuz. Renkli çeviri, diğer çeviri kitapları da eklenecektir, e, zamanla. Çocuk kitapları, diğerleri. Academic Reading Master kitabının seslendirmeleri burada aynı zamanda mevcut. Ee, en önemlisi de videolara ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Örneğin burada bakın bütün kitaplarımızın, hemen hemen bütün kitaplarımızın videoları burada. yüz bir video ders notu ilk defa paylaştığımız bir ders notudur. yüz bir kısa kısa ders notu tıklıyorsunuz ve bunun videosunu arkadaşlar burada izleyebiliyorsunuz. Baştan sona kadar, e, detaylı bir şekilde bunların açıklamalarını izleyebiliyorsunuz. Diğer herhangi başka bir tane açayım. birden yüz bire kadar arkadaşlar. Bütün çalışmaları burada görmek mevcut arkadaşlar, mümkün.
Ediyor, etmekteydi, etmek.
Evet. Yani artık YouTube'da karma bir, e, video çalışması veya ders notu yok. Hepsi tamamen sayfamızda kursları alabileceğiniz, kitapları görebileceğiniz, İngilizce'deki kısa kısa ders notlarını görebileceğiniz bir sayfa arkadaşlar. Herkese, e, faydalı olmasını diliyorum arkadaşlar.